Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, bugünkü hadis-i şerifimiz inşallah Ebu Hureyre Efendimiz naklediyor. Ve hadis kitaplarından Tirmizi'nin hadis kitabında geçiyor bu hadisi şerif inşallah. Bunu bugün öğreneceğiz. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kal merra raculun min ashabin nebiyyi bişi'bi bişi'bin fihi uyeynetun min ma'in azbetun فأعجبته لطيبها فقال لو اعتزلت الناس فأقمت في هذا الشعب ولن أفعل حتى استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك لرسول الله فقال لا تفعل فإن مقام أحدكم في سبيل الله أفضل من صلاته في بيته سبعين عاما ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة أعظوا في سبيل الله من قاتل في سبيل الله فواق ناقة وجبت له الجنة. Rivahu Tirmizi. İmam Tirmizi'nin Ebu Hureyre'den kitabında naklettiği hadis-i şerifte aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Ebu Hureyre diyor ki bir yolculuk esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından, yani onu görmüş, yaşamış, arkadaşlık etmiş, sohbetine katılmışlardan bir tanesi suyu tatlı bulunan, kaynağı bulunan bir dağ yolundan geçiyordu. Suyu güzel olduğundan dolayı bu çeşme veya pınar çok hoşuna gitti. Kendi kendine bu ne güzel bir çeşme, ne güzel bir pınar dedi. Ne olaydı da insanlardan ayrı bir halde şu geçitte otursaydım. Ancak ben bunu yapmamalıyım. Zira pınar bana ait değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan izin almadan, yani ona bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye müsaade almadan asla yapamam. Zira bu düşüncesini Peygamber aleyhissalatü vesselama arz etti, açtı. Gitti ve ey Allah'ın Resulü böyle böyle bir durum var dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la tef'al, öyle yapma buyurdu. Yani Senin düşündüğün gibi yapma. Çünkü sizden birinin Allah yolunda az bir zaman bulunması, yani burada öyle yapmadan kasıt ne? Adam Allah rızası için yola çıkmış. Fakat orada oyalanacak, suyun başında dinlenecek, eğlenecek, mola verecek, belki uyuyacak. Dolayısıyla bir hayli bir zaman orada geçirmiş olacak. Onun için öyle yapma. Çünkü sizden birinin Allah yolunda az bir zaman bulunması, Allah yolunda olması, Allah yolunda zaman harcaması, evinde yetmiş sene namaz kılmasından daha üstündür. Allahu Teala'nın sizi mağfiret etmesini ve cennete koymasını istemez misiniz buyurdu. Öyleyse kendinizi Allah yolundan alıkoyacak şeylerle meşgul olmayınız, Allah yolunda cihad ediniz buyurdu. Deveyi sağarken el açıp kapama arasındaki vakit kadar Allah yolunda savaşan kimseye cennet vacip olur buyurdu. Çok güzel ve hakikaten enteresan. Yani an, salise veya saniyenin dahi Allah yolunda geçirilmesinin ne kadar önemli ve ehemmiyetli, boş vaktin, daha doğrusu Allah yolunda olan vaktin boşa geçirilmemesi gerektiğini, özellikle adamın pınar başında oturup su içmede geçireceği zaman için Peygamber Efendimizin öyle yapma demesi, hatta deveyi demiş burada, e bizim köylerimizde deve olmaz, kuzu koyun olur, keçi olur. Onları sağarken bir insan değil mi? Ne yapar? Süt sağar, elini açar kapatır. Şu el açma kapatma bir saniye iki saniye tutmaz. Buyurdu ki deveyi sağarken el açıp kapama arasındaki vakit kadar Allah yolunda, yani iki saniye bir saniye savaşan kimseye cennet vacip olur buyurdu. Yani müminin hayatının, vakitlerinin, zamanının ne kadar değerli olduğunu, bunun da ötesinde bir kimsenin Allah rızası için onun yolunda cihad etmesi. Cihat nedir? Bugünkü anlamda eline kılıç alıp, efendim silah alıp Allah yoluna çıkmak, elbette o da belki gerektiği zaman cihat, ama asıl cihat aleyhissalatü vesselam, yanılmıyorsam Beni Mustalik gazvesiydi herhalde, yanılabilirim. Oradan döndüğünde sahabe efendilerimize şöyle buyurdu. Küçük cihattan büyük cihada döndük demişti. Yani savaşı küçük cihad olarak görüyor.
Döndükten sonraki cihadı büyük. Ne demek bu? İnsan savaştığında ölürse şehit olur. Ama savaşın dışında şu an hayatımızda mücadele etmemiz gereken görünmeyen iki düşman var. Bir, şeytan ve onun bizim bedenimizde var olan yardımcısı nefis. Bu ikisi ile mücadeleyi kaybedersek o zaman Allah muhafaza. İşte onun için büyük cihat diyor nefisle mücadeleye. Bir insan nefsini ilahlaştırabilir. Nefsinin her dediğini yapması o kişi için ilah olmuş demektir. Câsiye suresi ve Furkan suresinde Rabbimiz Bismillah Eferâeyte men ittehaze ilâhehu hevâ Furkan suresinde. Yani nefsini ilah edinen, yani Allahlaştıran kimseyi gördün mü buyuruyor. Nefis ne derse onu yapıyor. Allah için zorlanan, Allah'ın yolunda çıkmaktan, yaşım ilerledi, hastayım, efendim artık güç yetmiyor, bana mı düştü, ben mi kurtaracağım dünyayı, milletin etlisine sütlüsüne karışma gibi şeytanın bize nefsimizi kullanarak telkin ettiği, Allah yolunda gayret etmekten, çalışmaktan, mücadele etmekten alıkoyan her şey bize düşmandır. Bu düşmanlığı yenmekte ona karşı mücadele etmekle alakalıdır. Örneğin belki yanılabilirim, bu benim şahsi düşüncem. Günümüzdeki en büyük sıkıntı çektiğimiz noktalardan bir tanesi midemiz. Yemeği çok seviyoruz. Peygamber aleyhissalatu vesselam mideyi bari çok yiyecekseniz üçe ayırın buyuruyor. Bir kısmı yemek, bir kısmı su, bir kısmı da nefes için derken biz Ramazan'da millet öylesine yiyor ki üzerine tatlı, üzerine çay, ya çok yedim ya şimdi kalkıp namaza da gidemem, gidemiyorum. Ya dün çok kaçırmışım, gelemedim. İmam-ı Gazali Kalplerin Keşfi eserinde bir olay naklediyor. Diyor ki şeytan bir gün Yahya aleyhisselama görünmüş. Şeytan tabi o anda anlatıyor. İşte falanca tarihte şunu alıkoydum, filanca tarihte bunu alıkoydum. O da merak ya. Diyor ki beni de diyor şey yaptığın oldu mu diyor. Seni çok zor diyor. Çok zor. Ama bir defasında seni de gaflete düşürdüm diyor. Peygambere. Seni de bir gece efendim ne yapmış? Ee, gece uyutmuş, gece ibadetine kaldırtmadım diyor.
Efendim biraz fazlaca kaçırınca efendim yemin ediyor, diyor ki bundan sonra vallahi bunu yapmayacağım. Gece ibadetinden olmam için. Şeytan da diyor ki vallahi bundan sonra benden nasihat etmeyeceğim diyor. Eder mi? Eder mi? Eder. Allah diledikten sonra her şeyi yapar. Uzun sözün kısası kardeşlerim, biz bu hayata yaşımız ne olursa olsun <clears throat> hepimizin kendince dert ve sıkıntıları var. Hepimizin dışarıdan görünmese de içimizde, bedenimizde sıkıntıları var. Ameliyat olmuşuzdur, mideden sıkıntımız vardır, ne bileyim böbrekten vesaire. Bunlar mani midir? Hayati tehlikesi olmadığı müddetçe mani olmaması gerekir. Kimine göre seksen üç küsür, kimine göre doksan küsür yaşında Medine'den kalkıp ta İstanbul'lara Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifine mazhar olabilmek için gelen Eyyub el Ensari üç bin dört bin kilometre yolu aylarca yaşına bakmadan ne yaptı? Çıktı geldi. Dolayısıyla bizim vaktim yok, işte yaşlandım artık gençler yapsın deme lüksümüz var mı? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Şu ayetle bitirelim. Hicr suresi ayet doksan dokuz son ayet. Bismillah. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Allah'a kulluğa devam et. Dolayısıyla görevimiz ölünceye kadar devam ediyor. yetmiş sene namaz kılmak ne demek? Evinde diyor. Yani burada farz değil. Nafile ibadetten yetmiş yıl nafile namaz kılsak, Allah yolunda cihad etmek, bir an bulunmak ondan daha üstün olduğunu Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor ki bu da müminin zamanının ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Şöyle arkaya bir bakın. Televizyon haber saatleri başında geçirdiğimiz zamanları bir toplasak, aynanın karşısına geçsek kendi kendimizin yüzüne belki yazıklar olsun sana deriz. Ama Allah yolunda harcadığımız zamanı bir karşılaştırsak, Allah huzuruna çıkıp acaba bunu bir mazeret olarak sürebilir miyiz? Yüzümüz kızarır mı? Onu da yine sizin takdirlerinize bırakıyorum. Rabbim inşallah yolunda bu azmi, gayreti gösteren ve onun yolunda çalışan, muhabbetle, sevgiyle gayret eden kullarından eylesin. Bizlere affetsin. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Lillahi Teala'l Fatiha.